Ali Hoca ile ben Fatsa'nın ilk lise mezunu. Ve ben, benim, benim, benim şöyle bir şeyim de var.
Kamil'in de arkadaşıymışsınız.
Birincilikle bitiren, birinciliği iki kişi, Mine Özalp ve ben paylaştım. Öyle de bir özelliğim var.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess, I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
You can ask me anything, no walls between us. Ain't no
Yetiştirmiştir. Bu anlamda Fatsa Lisesi ülkemize her alanda başarılı insanlar kazandırmış bir lisedir. Fatsa Liseliler için insanlık ve kardeşlik duygusu çok önemli olmuştur. Hasan Köse, Belkıs Türk, Hüseyin Kocaoğlu, Dursun Şenel ve Sami Aksu bir araya gelip Fatsa Liselilerin kardeşlik ve birliğini oluşturmuştur. Fatsa Liseliler adında bir grup kurdular. Grubumuz Fatsa Lisesi'nin kuruluşu olan bin dokuz yüz altmış beş yılından kapanışı olan iki bin yedi iki bin sekiz öğretim yılına kadar bitirmiş, bitirememiş tüm öğrencileri ve bu dönemde görev yapmış değerli hocaları kapsamaktadır. Bugün burada Fatsa Liseliler olarak toplanarak bu birlikteliği, e, pekiştirmenin adımını attık ve çok mutluyuz. Devamı gelecek inşallah. Gecemize katkı sunan her bir Fatsa'mız için çok değerli olan kıymetli sanatçılarımız Sayın Avni Kaysal, Sayın Yüksel Kaytaz, Sayın Oktay Ergör, Sayın Asuman Şirin, Sayın Murat Biçek ve aramızdan yetişen değerli sanatçımız Sayın Sami Aksu'ya çok teşekkür ediyoruz. Gecemize değerli katkılarından dolayı kendilerine minnettarız. Bu kadar güzel sanatçılarımızın katkı sağladığı bir gece herkese nasip olmaz. Bu anlamda Fatsa Liselilere yakışır bir gece oldu. Değerli Fatsa Liseliler, birlik ve beraberliğimiz daim olsun. İyi eğlenceler diliyorum. Ve Fatsa Liselerin amblemi sevgi, birlik ve beraberlik olsun diyoruz. Şimdi huzurlarınızda Fatsa'mızın ve Fatsa Lisesi'nin gururu, Türk sanat müziğinin güçlü sesi Sami Aksu'yu sahneye davet ediyoruz.
C, C, E, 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 E.
Soner'cim geldi mi? Bir göster. Geldiğini söylediler Soner Arıca. Değerli kardeşim. Ağlasın. Ahımla inleyen teller ağlasın. Mevsimler yas tutup çöller ağlasın. Ahımla inleyen teller ağlasın. Ne çare kaybettim nazlı gülümü, leylaklar dökülüp güller ağlasın. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Sevgilim bu yerden gittin gideli, ılgıt ılgıt eser sevdanın yeli. Şu öksüz ruhumun sensin emeli, leylaklar dökülüp güller ağlasın. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Benim çok kıymetli arkadaşlarım. elli yıl gibi, yarım asır gibi birlikte hayatı paylaştığımız, aynı sıralarda oturduğumuz, aynı havayı soluduğumuz çok değerli arkadaşlarım. Sizlerle bunca yıl sonra birlikte olmak büyük mutluluk, büyük onur. Hocalarım var, ablalarım var. Çok mutluyum. Sanat hayatımın en güzel günlerinden birini yaşıyorum. Varlıklarınızla bizi çok mutlu ettiniz. Sağ olunuz, var olunuz. İnşallah Allah ömür verirse çok da arayı uzatmadan seneye bunu tekrar gerçekleştirelim. Bu aşkın elemi sarmış gönlümü, ne çare kaybettim nazlı gülümü. Bu aşkın elemi sarmış gönlümü, rüzgarlar söylesin bu son sözümü. Ne çare kaybettim Nazlı gülümü, leylaklar dökülüp güller ağlasın. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Sevgilim bu yerden gittin gideli, ılgıt ılgıt eser sevdanın yeli. Bu öksüz ruhumun sensin emeli. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Leylaklar dökülüp güller ağlasın. Çok teşekkürler, güzel elleriniz dert görmesin. Soner'in benim hayatımda çok önemli bir yeri var. Ben Soner'im lütfen, lütfen böyle ayakta istem. Ben hayır, lütfen, lütfen. Şimdi ben T R T'yi bin dokuz yüz seksen yılında kazandım. Sonra tabii orada bir kaç yıl geçti bilmiyorum. Sonra böyle bir yakışıklı bir çocuk geldi Gençlik Korosu'nda. Ama hani derler ya, e, bir ışık olmalı. Yani bir ışık görürsünüz, sanatçılar için söylenir. Soner'de o tepeden tırnağı vardı. Bir de Fatsalı olduğunu, bir de benim çok yakınım olduğunu öğrenince o kadar gururlandım, o kadar mutlu oldum ki. Soner gerçekten o ışığı çok daha arttırdı. Türkiye'nin çok sevilen genç kızların öyle aşık olduğu böyle Avrupa'yı bir tiple çok büyük başarılara imza attı. Soner'e hak ettiği bir alkışı verelim. Biraz alkışta biz cimri miyiz, neyiz yani? Soner Arıca kolay yetişmiyor. Gerçekten e, aradım, Samicim dedi. E, benden küçüktür ama öyle bir güzel bir ilişki oldu ki akran gibi Samicim diye hitap eder. Hiç ondan gocunmadım. Çünkü beni genç görüyor adam. Niye gocunayım ki? Sami amca falan dese şşt hop falan diyeceğim. Dolayısıyla e, gelmeye çalışacağım dedi. Tabii onun da angajmanları, görüşmeleri falan var. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum seni görmekte. Hepinizi ayrı ayrı zaten görmekte mutlu oldum. Çok teşekkürler Soner'im.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söyledin. Beni çok onurlandırdın. Ee, ayrıca gerçekten gittikçe benden de daha e, genç olmaya <laughs> başlıyorsun. o, o da ayrı hikaye. Sizlerle de bir arada olmak bu vesileyle beni çok mutlu etti. Ama gerçekten çok az vaktim var bu gece. Sizin gece bitmeden tekrar e, aranıza katılmayı deneyeceğim. Tamam mı? Biraz sonra ayrılacağım. Tekrar deneyeceğim e, gelmek için. İyi eğlenceler diliyorum. Çok teşekkürler.
Soner Arıca. Bu arada hemen reklam yapıyorum. Bilmiyorum tabii televizyon hayatımıza girdikten sonra radyolar biraz... Hani şarkısı var ya şeyde. Nerede ya? Üst kata ne deniyordu köy evlerinde? Heh. Oraya atıldı gibi ama Soner'in o kadar çok başarılı bir programı var ki radyoda canlı yayın yapıyor. Ben de takipçisiyim. Hep dinliyorum. O kadar güzel konuşuyor. Ee, belagatı o kadar güzel. Dinleyiciyle çok güzel bir rabıta kuruyor. Onu da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sen sonra şeyini söylersin. Frekans hoş geldin. Hoş geldin. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Kenancığım sen askerimiz ne? Bilenler söyleyecek. Bilip de söylemeyenlerin kaynanası iki yüz yıl yaşasın. iki yüz yıl. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktı. Hani harikasınız, daha güçlü. Bu öksüz tavrını takmayacaktı. Alnıma koyarken veda bu seni, yüzüme bu türlü bakmayacaktı. Alnıma koyarken Veda bu seni yüzüme bu türlü bakmayacaktı. Çok teşekkürler. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Hani ey gözyaşım akmayacaktın? Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başımı dizlerimin yerine dayasaydım taşlara.
Bir zamanlar sevginle, alkışlar Soner'e, başımı dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Hadi be kız. Be kız. Canım kardeşim, canım arkadaşım. Gecenin mimarları Hasan Köse, Belkıs Türk ve Hüseyin Kocaoğlu Reis. Aa.
Hani bendim yedi renk, hani tende can idim. Hani bendim yedi renk, hani tende can idim. Hani gündüz hayalin, ah, geceler rüyan idim. Hani gündüz hayalin, ah, geceler rüyan idim. Demek ki senin için aşk değil yalan idim. Acırım heder olan o en güzel yıllara. Şimdi demek aşk değil yalan idim. Acırım heder olan o en güzel yıllara. Acırım heder olan o en güzel yıllara.
Sizleri de kutluyorum, çok güzelsiniz. Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni. Havadaki nefes gibi ciğerime çektim seni. Bardağımdaki çay gibi yudum yudum içtim seni. Havadaki nefes gibi ciğerime çektim seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda.
Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Şimdi e, söylüyorsunuz görüyorum ama bu sesi de sesi de ortaya <laughs> koyabiliriz değil mi? Masaya böyle koyabiliriz sesi. O zaman hazır mı herkes? Hazır değil mi? Söylüyorsunuz görüyorum çünkü zaten. Bir de duyalım. Büyük bir Fatsa korosu olalım değil mi? Nakaratı alacağım tekrar ben. Hadi buyurun. Oysa ki sen yoktun, tomurcuk oldun sen. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda. Bunun sanki daha kuvvetlisi olabilir gibi geliyor bana. Şimdi bunu biraz burayı ısıtalım ki, bunu biraz ısıtalım ki Sami'nin, yani nasıl Sami abi mi diyeceğim ya? Evet evet Yalıköy'den duyulmasını istiyorum ama ben de şunu istiyorum. Buradan sonraki şarkıları gerçekten hep birlikte söyleyin diye. Çok bu yakışacak çünkü size. Burada sesi biraz daha yükseltelim artık. Oysa ki sen yoktun. E bu arada niye esirgiyorsunuz? <laughs> Oysa ki sen yoktun. Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Hey! Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Hadi finali beraber yapalım. Oysa ki sen yoktun, tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda yüreğime ektim seni. Çok teşekkür ederim. Ve şöyle de bir sözümüz olsun, daha doğrusu benim sözüm olsun. Bundan sonraki ilk toplantınızda biraz daha e, önceki tarihten haberim olursa daha uzun kalacağım. Evet, evet, evet. <laughs> Ve gerçekten her zaman çok iyi ama bu gece de bir başka iyi gördüm. Maşallah diyorum yani. Nasıl Sami abi diyeceğim, Sami'cim diyeceğim tabii.
Mezunu yani çok şey değil. Evet.
Şöyle yakın tutuyorum. Tamam. Şurayı bir hazırlanayım da şöyle. Efendim, e, Fatsa Lisesi'ni bin dokuz yüz altmış beş yılında biz açtık. Şu karşıda yirmi iki numaralı masada görünen birkaç arkadaşımızla birlikte. Onun çok kısa öyküsünü ben, e, şimdi söyleyeceğim. Şu el, her masada birkaç tane bulunan dergide daha uzun uzun anlatımı var. Yalnız burada vurgulamak istediğim bir isim var. Onu mutlaka söylemem gerekiyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında Fatsa Ortaokulu'nu bitiren yüz kadar öğrenciden bir bölümü çeşitli kentlerde lise öğrenimine devam etmek fırsatı bulmuşken Fatsa'da kalan şartları elverişli olmayan otuz kırk kadar öğrenci en yakın Ünye Lisesi'ne sabah gidip akşam dönmek kaydıyla öğrenimlerini sürdürmek isterler. Öğrenci oldukları için saat on on bir gibi sahile çıkarlar. Geçen kamyon, otobüs ne bulunursa. Çünkü o gün daha henüz Fatsa dolmuşla tanışmamış, servis, okul servisi diye de bir kavram yok. Buldukları kamyonların kasalarında Ünye'ye gidip gelirken Fatsa'mızın önde gelen, hepsini rahmetle anıyoruz kişilerden bazıları. Bu çocukları bu dertten kurtaralım demişler. Fatsa'ya bir lise açalım demişler ama lise açmak öyle bakkal dükkanı açmak gibi bir şey değil. Bu iş için bir eğitimci, eğitimden anlayan birisi gerekir. İşte o ismi bulmuşlar. Ben o ismi şimdi özellikle vurgulayacağım. Yaşı altmışın üzerinde olanlar, hatta ellinin üzerinde olanlar bile <clears throat> hatırlayacaklardır. Fatsa'da isim bırakıp geçmiş Necmettin Şen diye bir öğretmenimiz vardı. Belki içinizde öğrencilerinden de olabilir onun. Onun önderliğinde Fatsa'ya bir özel lise açılıyor. Burada öyküsü var bu dergide, okuyabilirsiniz. Ve ondan sonra ilk mezunları olarak biz bugün hayatta olanlardan bir arkadaşımızı da hemen örnek veriyorum. Dergide haberi yaparken gözlem yaptım. Dedim ki Fatsa'ya lise açılmasa ne yapardın dedim şimdi aramızda. Babama söyledim, bana koyun alacaktı köyde dedi. Çiftçilik, çobanlık ne derseniz adını devam edecektim. Daha sonra Fatsa Lisesi'ni bitirdi. Fark derslerini verdi. Öğretmen oldu. Şu anda aramızda emekli. Şimdi ben burada bilmiyorum Fatsa Lisesi'nin yöneticilerinden kimse var mı bilmiyorum. Eğer varsa Fatsa Lisesi'nin tarihçesi şu yıl kurulmuş, şu yıl falandan ziyade Necmettin Şen adının mutlaka o tarihçede adının geçmesini özellikle istiyorum ve yakışır da. Hatta elimden gelse Fatsa Lisesi'nin bahçesine Atatürk büstünün yanına onun bir de büstünün dikilmesini. Şimdi hemen bir sürprizi açıklıyorum. Necmettin Şen hocamızla on on beş sene önce telefonda görüştüm. Kuruluş öyküsünü aldım, yazdı, fotoğraflarını gönderdi, bu dergide var. Kendisi rahmetli oldu. Onu rahmetle anıyoruz. Ancak bir sürprizim var. Aradım, buldum.
Bize geride emanet bıraktığı eşi Mine Hanım şu gördüğünüz masada, lütfen ona bir alkış alalım ve eşini de rahmetle tekrar anmış olalım. Bu akşamını da özellikle buraya getirmek istedim. Teşekkür ediyorum. Bu dergide Fatsa Lisesi'nin geniş öyküsünü bulabilirsiniz.
Maşallah, maşallah. Evet, böyle tarihi anıları da tarafımıza kazıyalım. Efendim ezanımızı
Ne olur söyle, çok özledim, sor neden seviyor bazen.